Arkadaşlar Hafsa'ya sürprizini göstereceğim. Şimdi Hafsa geliyor.
Ne? Ne o ne?
Ne o?
Tavşan.
<laughs> Evet, Hafsa'ya tavşan aldık arkadaşlar.
Çünkü ben babama söylemiştim.
Evet.
Kutuda mı geldi?
Ha?
Kutuda mı geldi?
Evet, kutuyla getirdim onları. Buraya koydum. Güzel mi Hafsa? Sevdin mi onları? Ha?
Onlar atıyor.
Evet. Acıkmışlar bebeğim. Ona sen her gün ot verir misin buraya gelip de?
Onlar ama havuç yerler baba.
Tam havuç veririz o zaman onlara. Olur mu her gün?
Arkadaşlar şimdi havuç vermeye gidiyoruz.
Yani havuç hemen git o zaman evden getir, hemen havuç verelim onlara.
Babam sizle konuştu. Tavşanları da ben havuç keseceğim.
Hı. Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar havuç yıkadım ama yeniden pislendi.
Evet, şimdi Hafsa'ya tavşan aldık arkadaşlar. Şimdi Hafsa ve Ensar havuç havuç veriyorlar şimdi tavşanlarımıza. Ha tut bebeğim, tut tut. Tut tut tut. Öyle bak, öyle Ensar gibi tut tut da ver.
Ay.
<laughs>
Gel. Bak o çim yemek istiyor baba.
Hangisi?
Ay. Isırıyorlar birbirlerini.
Tamam tamam. Tamam, ona, ona da ver, ona da ver bak. O da, o da yemek istiyor. Ensar şey Hafsa o da acıkmış.
Ama o ya ben çok...
Ha bak git oradan ver sen. Hadi git oradan ver.
Ensar şu ekmeğinden versene biraz.
Hadi ver anne çabuk koş. Hadi Ensar koş.
Bak yiyor bu havuç. Bak pı pıplıyor baba. Baba, baba ayakkabılarımı, ayak, ayakkabılarımı tanıtalım mı?
Ne yapıyor? Aa. Ne yapalım mı?
Ayakkabılarımı tanıtalım mı?
Ne ayakkabısı? Ayakkabı mı aldınız?
Evet. Hayır yeni giy. Ayakkabılarımı görmediler ya, gösterelim mi?
Tamam, gösterebiliriz. Önce tavşanlarımızı doyuralım karınlarını. Onlar çok acıkmışlar.
Bak sonra uyusunlar bak.
Hı hı.
Gördün mü uykusu gelmiş çok.
Evet.
O yüzden yemiyordu. Bak bu ısındı.
Hı hı.
Bak gördün mü bu çok acıkmış yolda.
Evet.
Baba giderken ha, um, bunlar pırpırtladılar mı yoksa böyle tavşanlar birbirlerini ısırdılar.
Ne olmuşlar mı?
Bismillah. Baba şey em, şey Ensar bunu tutsun da bir bunu tutsun çünkü ben arkadaşım iki tutacağım.
Hı hı. Tamam. Havucu mu tutsun?
Evet.
Ya sen havucu tutmuyor mu? Onlar ama yemek istiyorlar.
Baba kafes mi açılıyor yoksa niye, niye kilitlediniz orayı?
Kaçarlar diye onlara oraya şey taktım. Plastik taktım. Yoksa kaçarlar.
Aa, bunu yırtmışlar mı bile?
Hı hı.
Ha, çünkü Yani çok havuçlar acı. Bak acıkmışlar birbirleri. Ay. Bak o, o siyah tavşan ısırıyor onu.
Aa baba.
Niye ısırıyor baba?
Çünkü koca kafalı o.
Çünkü o siyah. Ay. Yani bak büyük yerken kavga ettiler birden.
Evet.
Ne yaptın ya? Bunu, bunu internetten mi aldın yoksa e, internetten?
Efendim? Evet. İnternetten açtım. Hı hı.
Ama gelirken bu düşüyordu.
Hayır, onlar getirmedi. Ben internetten gördüm, gittim aldım oradan.
Baba, yaptın baba. Çok güzel. Keşke bu, bu ikisi siyah olsaydı daha güzel oluyor. Bir anne mi yoksa birisi baba, kahverengi babası mı yoksa siyah mı anne?
O siyah anne, siyah baba. Bak şu büyük olan baba oradaki.
<laughs> Aynı senin gibi baba.
<laughs> Nasıl?
Gerçekten saçlarımız aynı.
Benim de tavşan saçı aynı mı Hafsa?
Tavşan baba yaptın bu ya.
Ne yaptım oraya ben?
Bu şey tavşan arkadaşlar bu
İşte kafes yaptık oraya.
Buraya.
örgüyü annem yaptı.
Evet. Hı? Hafsa arkadaşlar örgüsüne bakın, çok güzel. Onun ismi ne Hafsa?
Ha?
Onun ismi ne?
Örgü.
Kim yaptı onu?
Annem.
Anne yaptı örgüyü.
Arkadaşlar bu bu kutudan çıktı. Biz daha yeni e, şimdi masaya geçelim baba.
Neymiş o? Tam oralar pis pis, gel gel.
Arkadaşlar onlar havuçları.
Ama or- oralar pis Hafsa, gel gel. Burada kalalım.
Ama havucu ben alamam artık baba.
Tamam olsun, siz şey yapın, izleyin en azından. Nasıl yiyorlar diye.
Baba şey önce açıkta açacağız ya arkadaşlar, böyle elimize alıp da gösterelim olur mu?
Hı.
Tavşanlar biraz yemeklerini yapıp da uyusun oğlum, tamam mı?
Tamam.
Ha? O kuyruğunu kaşındırıyor.
Evet, ayaklarını temizliyor. Üst tüylerini temizliyor Hafsa.
Evet çünkü kaşınıyor galiba.
Evet.
Galiba o ayağı. Baba bizim iki tane ayağımız var.
Evet, onlar kaç tane var?
Bir, iki, üç, dört.
Dört tane var değil mi? Evet, tavşanların dört tane ayakları var Hafsa. Onların elleri hiç yok. Ama bizim iki tane eli, elimiz var değil mi Hafsa?
Çünkü ayaklarımız iki tane, kafamız, kafamız bir tane. Niye kafamız bir tane?
Evet.
Çünkü gözlerimiz iki tane.
Evet.
Kulaklığımız iki tane. Arkadaşlar benim kulağı küpem takılmalı.
Öyle mi?
Çünkü ben küpem, küpem daha kulağımı deldirmedik için biz evde deldirmeye çalışıyoruz ama delmiyor. Biz bir efsaneye gideceğiz sonra öyle deldireceğiz galiba.
Öyle mi?
Ben bilmiyorum. Bak gördün mü, o yoğurdu çok acıkmış.
Hı hı.
Arabada mı getirdiler yoksa internette kendisi mi geldi?
Yok, arabayla gittim. Bak şu kutunun içerisine koydum. Ondan sonra aldım geldim.
Bunlar sadece kafeste mi duruyordu yoksa kutuda mı?
Kafeste onların daha büyük kafesler vardı. Kocaman orada duruyorlardı.
Ben keşke biz de görseydik çünkü benim kulağım dersim vardı değil mi?
Öyle mi? <laughs>
En son daha yeni telefon aldık.
Öyle mi?
Gel hadi biraz orada bir, bir oyuncakları tanıtalım, sonra buraya gelelim.
Tamam dur dur şimdi. Ensar bacık onlara mama versin de bak.
Mesela hadi o bitirsin onu. Bitiyor. Baksana Allah'tan çok acıkmış baba.
Çok acıkmış değil mi Hafsa?
Acaba ikisini yiyecek midir tavşan?
Bilmem.
Bak gördün mü, ben bıraktım yiyor kendisi.
Tamam o zaman Hafsa arkadaşlara bay bay de e, videomuzu kapatalım bugünlük.
Hayır bunları tanıtalım.
Hı?
Hayır baba şey oyuncakları tanıtmak istiyorum.
Tamam önce onları başka videoda tanıtalım. Şimdi bu, bu video çok uzun olacak o zaman.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Hayır.
Hadi.
Lütfen.
Tamam hadi arkadaşlar şimdi bay bay diyelim. Ondan sonra bir dahaki sonraki videomuzda onu da çekeriz.
Hayır şimdi iki tane video çek.
Ama şimdi bir yere hani gidecektik ya, pikniğe gidecektik ya hani.
Arkadaşlar buradaki yumurtalar, buradaki kolye, buradaki oyuncak. Hemen tanıtayım baba.
Tamam hemen tanıt bakayım Hasan. Hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar. Yani baba.
Ve burada.
Da yüzük var benim.
Ne var onun içerisinde?
Küçük yüzük var ve burada da şey üstü var. Orada kolye vardı ama ben değişik şeyler koydum. Kendi yüzüklerimi koydum bakalım.
Öyle mi? Çok güzelmiş.
Ve şimdi Ensar telefonu çekeceğim. Bu insanın, e, bu benim yeni telefon.
Evet, Hafsa'nın telefonu arkadaşlar.
Eski eski telefon.
No şey iPhone.
E, iPhone değil telefon.
iPhone on.
Hayır, bu da Ensar'ın telefonu arkadaşlar.
Oo çok güzelmiş.
Spiderman.
Evet.
Bunu istedim. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bekliyoruz. Bay bay.
Hadi sen de bay bay yap arkadaşlarına. <laughs> Evet. Hafsa Ensar'da ise bir tane sadece el kalktı. Bay bay.